Sabahları tutukluğumu anlatamam yani. Ağlıyordum, resmen ağlıyordum yani. Her sabah kalktığımda ağlıyordum yani. Allah'a yalvarıyordum. Ya Rabbi bana bir yerden şifa gönder, bana şifa gönder diyordum. Çünkü onlar aklıma geldiğinde çok üzülüyorum ama şu anda çok mutluyum. Her sabah neşeyle kalkıyorum yatağımdan. Hiçbir yerim tutuk değil, ağrılarım yok. Ama Allah herkese o sağlığı versin yani. Çok mutluyum ben yani. En az 5-6 senedir bu hastalığı çekiyorum. Günden güne de çoğalıyor. Doktorlara gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Ağrı kesiciler veriyorlar. Kortizon veriyorlar. Yani iğne veriyorlar. Hepsini denedim, hepsini yaptırdım ama bir türlü çare bulamadım. O anlık ağrılarım geçiyor ama sonra tekrar ediyor yani. Sadece ertelemiş oluyorum. Ben yaşlanırsam bana kim bakar bu şekilde diye çok üzülüyordum. O üzüntüyle interneti karıştırıyorum, ilaçsız tedavi arıyorum. Çünkü ilaçlar da bana artık dokunuyor. Midem çok hassas oldu. Ceyhun Hoca'nın sitesine denk geldim. Okudum, bir daha okudum, inceledim. Hocamın anlattıklarını dinledim. Hastalık da olsa dedim ben gideceğim dedim. Ve geldiğim gün çok mutlu oldum. İyi ki de ben dedim buraya gelmişim. Gelmeseydim ne yapardım dedim. Yani çünkü yapılan tedaviler o kadar güzel, o kadar içten ki burada yani doktor beyin yaklaşımı, bütün personelin yaklaşımı o kadar iyiler, o kadar iyiler ki yani çok mutlu oluyorsun. Yani moralmen de düzeliyorsun yani. Ayakta duramayacak kadar kötüydüm. Çok mutluyum. Hastalıklarım hafifledi, sancılarım hafifledi. Tabii ki zor dönemden geçtim yani, geçmedim değil. Ama hiçbir şey kolay değil. Öyle elde etmek hiçbir şey kolay değil. Doktor beyin bütün söylediklerini yerine getirdim. Bütün yap dediklerini, iç dediklerini, nasıl yemek yenilecek, nasıl su içilecek, nasıl nefes alınacak, sporlar, egzersizler hepsini de yaptım. Çok mutluyum yani şu anda çok rahatım. Çok iyiler, çok ilgi gösterirler. Allah razı olsun. Personel de öyle. Yani beni hem moralmen düzelttiler, hem hastalıklarıma şifa verdiler. Şifa Allah'tan ama onlar bana yardım ettiler. Çok teşekkür ediyorum hepsine de. Bu hastalık tedavisi var. Hiç kimse korkmasın yani. Ben çok korkmuştum ama sizler hiç korkmayın. Bu hastalığın tedavisi var.